Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung TV'de 202 hata kodu nedir, neden oluşur ve çözümünü nasıl yapabileceğinizi sizlere aktaracağız. Eğer siz bu hata kodunu alıyorsanız bu hata kodunun anlamı aslında internete bağlanabiliyorsunuz fakat uygulamaları açamıyorsunuz. İşte Netflix, farklı uygulamalar, Disney Plus gibi farklı uygulamaları, herhangi bir uygulamayı açamadığınız anlamına gelir. Hizmeti engelleyen bir IP var. Yani hizmeti engelleyen IP sorunu anlamına geliyor. 202 hata kodu. Modeminizi mutlaka resetleyin. Modeminizin resetlenmesini ve DNS değişiklik işlemini gerçekleştirin. Eğer LAN kablosu yani Ethernet kablosuyla kablolu bir bağlantı gerçekleştirebiliyorsanız bu gerçekleştirmeyi yaptığınızda, yani kabloyu bağlantıyla modemle televizyonu bağladığınızda 202 hata kodundan kurtulabilir. Onun dışında dediğimiz gibi IP, DNS değişikliği, modem resetlemesi yapabilirsiniz eğer kablosuz olarak kullanmaya devam edeceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.